Bodrum Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü, Pedasa ve Leleg Uygarlığı Araştırma ve Uygulama Birimi tarafından 16 Mart Pazar günü Gebe Kilise Tümülüsü gezisi düzenlendi. Pedasa Antik Kenti'nden başlayan geziye yaklaşık 350 kişi katıldı. Etkinliğe katılan vatandaşlar doğa, tarih ve manzaranın keyfini yaşadı. Bahar renkleriyle donanmış kırlardan geçerek ilerleyen katılımcılar, binlerce yıllık tarihi kalıntılar arasında eşsiz manzaralar eşliğinde Gebe Kilise Tümülüsüne ulaştı. Bodrum Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü Pedasa ve Leleg Uygarlığı Araştırma ve Uygulama Biriminden Arkeolog Serap Topaloğlu gezi hakkında şu bilgileri verdi. Pedasa Antik Kenti'nde buluşarak gezimize başladık. Öncelikle antik kentimiz hakkında bilgilendirmemizi yaptık. Yürüyüş sırasında da kent kalıntıları hakkında bilgilendirmelerimizi gerçekleştirerek Gebe Kilise Tümülüsü'ne vardık. Burada da hem Gebe Kilise Tümülüsü hem de yakınında bulunan çiftlik evlerini incelendikten sonra geliş güzergahından dönüş yaptık. Etkinliğe katılan herkese teşekkür ediyorum. Bodrum Belediyesi'nin düzenlediği kültür gezileri, bölgede yaşamış farklı uygarlıkların izlerini göstermek ve Bodrum'un kültürel mirasını tanıtmak için devam edecek.
Arka geliyor. Ön grup olarak biz yavaş yavaş gidiyoruz. Orada zaten parti parti arkadan gelenlere anlatım yapacağım, merak etmeyin. Ön grupla gidiyoruz.